Güzel canlar, geçen sefer de şunu beyan etmiştik. Bir Resul var, bir Nebi var. Bu Nebi Hak'tan gelen mesajları insanları doğruya, gerçeğe davet etmek için beyan ediyor, anlatıyor. Fakat bu Resul herkesin tarafından farklı anlatılıyor. <clears throat> Sünnilik Hazreti Peygamber'i ayrı bir boyutta anlatıyor. Şiilik ayrı bir boyutta anlatıyor. Biz Alevi toplumunda da Hazreti Peygamber'in durumu ve boyutu çok daha farklı. Onun için de Alevi toplumunun Hazreti Peygamber'i, onun ehli beytini ve 12 imamları çok iyi bir şekilde tanıması gerekiyor. Bu noktada da dedi ki önce alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa'yı anlatalım ki, çünkü Mustafa'nın terbiyesiyle Mürteza, Mürteza'nın terbiyesiyle Müçteba ve Kerbela, o Kerbela'nın terbiyesiyle de Zeynel Abidin abi ve diğer imamlarımız o kemalet ve o güzelliklerle insanları hidayete çağırmışlar, hidayet yolunda aydınlatmışlar. Allah cemi cümlemize hidayeti nasip eylesin. Gönül perdesini kaldırmış, gaflet uykusundan uyanmış, hak ile hak olmuş, hakkın gerçekliğine, hakkın rahmetine, hakkın güzelliklerine ermiş kullardan eylesin bizi güzel canlar. Güzel canlar, tarih 616 tarihidir. Bu tarih Hazreti Peygamber, onu sevenleri, onun yarenleri, ona gönül verip o yola girenler için çok sıkıntılı bir dönem olmuştur.
Gerçeği canlar.
Müşrikler kendi aralarında toplanırlar güzel canlar, bir karar alırlar. Bu karara da and içerler, yemin ederler ve bu kararın üzerinde şöyle başlanır. Bismike Allahümme anlamı Allah'ın adıyla demektir. Anlaştıkları anlaşmada bir, Haşimoğulları ve Abdülmuttalip oğullarına kız verilmeyecek. Haşim ve Abdülmuttaliplerden kız alınmayacak. Çok dikkat edin. Bu söz bize pek uzak gelmiyor değil mi? Birilerinin söylemleriydi. Alevi'nin yemeği yenilmez, çuluna oturulmaz. Bu gibi kıstaslar, dikkat ederseniz müşrik adetlerinin tekrar bir toplum içerisinde devamı. İkinci bölümde de şöyle var. Haşim ve Abdülmuttalip çocuklarına mal satılmayacak.
Haşim ve Abdülmuttalip çocuklarından mal alınmayacak. Hiç kimse onlarla herhangi bir diyaloğa, herhangi bir iletişime girmeyecek. Girdikleri takdirde cezalandırılacaklar, hor görülecekler, toplumdan dışlanacaklar ve toplumsal bir müeyyide, yani bir baskı uygulayacaklar. Güzel canlar, Haşimoğulları Ebu Talib'in bünyesinde, o zaman Haşimi Mahallesi deniyor. Haşimilerin olduğu bölgede Müslümanlar bu baskılara karşı koyabilmek için bir araya geliyorlar güzel canlar. Telefonlarımızı sessize alalım. Fakat çok çetin bir süreç başlıyor. Müşrikler bu baskıları yaptıkça bir, yemek bulamadıkları için topladıkları otlarla ancak ağaç kabuklarını yiyorlar. Bildiğimiz derilerin üstündeki var olan tüyler yakılıyor. Deri yemeye kadar çok çetin, zorlu bir süreç geçiriyorlar güzel canlar. Amaç ne? Amaç peygamberi sindirmek. Amaç peygambere gönül verenleri Müslümanlık davasından, İslam davasından, o kutsal kemalet yolundan alıkoymak. Ama yapmalarına rağmen peygambere bağlanan, peygambere ikrar veren, o ikrarı bent olanlar hiç taviz vermeden davalarına ve yollarına kararlılıkla sahip çıkıyorlar güzel canlar. Fakat artık son demlere gelmiştir. Bu noktada Hazreti Hatice'nin akrabaları burada bulunan insanlara başta un, daha sonra buğday, diğerleri de bunları vermek isterken hem zorluklarla karşılaşıyorlar hem de bunlar kavgalara neden oluyor ki içlerinden bir tanesi de Ebu Cehil'le kavga ederek hatta onun kafasını bir eşeğin kafa kemiğiyle yaralamasına kadar ve çok zalimce davranışlara kadar da bu gidiyor güzel canlar. Alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa bir sabah amcası Ebu Talip'e şöyle der. Amca, müşriklere git söyle ki and edip yemin edip Allah'ın ismiyle astığınız anlaşma, o anlaşmaya bir kurt girmiştir. Sadece Allah'ın adı hariç kurt hepsini yemiştir.
Amcası müşriklere gider. Tabi müşrikler Ebu Talib'i görünce davasından vazgeçtiğini sanırlar. Ama Ebu Talip var olanı anlatır, der ki <clears throat> yeğenim bana bildirdi ki Kabe'nin duvarına astığınız o anlaşmaya bir kurt girmiştir. Sadece Allah'ın adıyla bölümü hariç hepsini yemiştir. Eğer ki yeğenim doğru söylüyorsa bu ablukayı kaldırın. Ama yeğenim yalan söylüyorsa ben yeğenimi size teslim edeceğim. Ama burada bir şeye dikkat etmek lazım. Ebu Talib'in yeğenine, yani Hazreti Peygamber'e ne kadar güvendiğinin, ona nasıl bir gönül verdiğinin ve ona nasıl bağlı olduğunun altını çizmek gerekiyor güzel canlar. Müşrikler toplanıyorlar güzel canlar. Kabe'ye giriyorlar, duvara bakıyorlar ki sadece Bismike Allahümme kelimesi hariç hepsini yemiş, sadece bu bölüm kalmış. Fakat <clears throat> iman etmeyen iman etmez, doğru mu? Keramet de gösterseniz, mucize de gösterseniz, eğer ki yürek katılaşmışsa, o yürek gafletten uyanmamışsa, inan ki onu inandıramazsınız güzel canlar.
Sadece gösteriş için yaparlar. Maun suresinde olduğu gibi.
Aynen. Hemen zaten yorumluyorlar, diyorlar ki bu bir sihirdir. Madem sihirdir, o uzaklıktan buraya kadar sihir yapıyorsa demek ki çok güçlüdür. Sihir bile olsa, yani insan biraz düşündüğü zaman uzak bir yerden bir alana kadar etki alanı yaratabiliyorsanız bu bir güç demektir. Fakat güzel canlar tekrar sihire yorumlamalarına rağmen kendi aralarında tartışma çıkar. Bu tartışma neticesinde peygambere uygulanan ambargo kaldırılır. Ama 3 yıl boyunca büyük bir sıkıntı, büyük bir çile içerisinde. Şimdi buraya dikkat etmek lazım. Davasına bağlı, yoluna bağlı, ikrarına bağlı, yüreği iman ile çarpanların davaları için aç kalsalar da, susuz kalsalar da, Kerbela'da başlarını verip onların bedenleri atlara çiğnetilse bile davalarından asla geri dönmezler. Bakın tarih süreci içerisinde asıldık, kesildik, yüzüldük, dağlara sürüldük ama yolumuzdan yandık, ama yolumuzdan, erkanımızdan asla ve asla vazgeçmedik.
Yandı.
Hak Muhammed Ali kelamı dilimizden düşmedi. Ehl-i Beyt'in sevgisi onların zulmüne rağmen yüreğimizde coşkun bir sel olarak daima çağıldadı güzel canlar. Bu abluka kaldırıldıktan sonra güzel canlar 619 tarihinde Peygamberi bu ablukadan daha üzen iki olay gerçekleşir. Birisi onun hayat arkadaşı, can yoldaşı, varını, bütün olgularını peygambere teslim eden, onunla mücadele eden ve ilk inanan kadın ve ilk Müslüman olan Hazreti Hatice Hakk'a yürür. Allah, Allah cemi cümle bacılarımıza Hatice'nin halini nasip etsin.
Allah Allah, Allah Allah dedem. Allah Allah.
Bakın bir olay var. Bir gün Ayşe Peygamber'e Hazreti Hatice'yi kötülemeye çalışıyor. Çünkü Hazreti Peygamber her seferinde Hazreti Hatice'nin o olgunluğunu, kemaletini, güzelliklerini anlatınca Ayşe kıskançlığa kapılıyor. Diyor ki o kocamış karıdan ne buluyorsun ki bu kadar onu övüyorsun? Hiç kimse bana inanmazken o bana inandı. Evet, bura çok güzel bir nokta. Hiç kimse varlığını bana sunmazken Hatice bütün varlığını bana sundu. Bütün zorluklarla benim ile beraberdi. Diyoruz ya, her bacı bir Hatice Fatma olmalı, her erkek de bir Mustafa ve Mürteza olmalı. Çünkü yaşamın güzelliği Adem ile Havva, Şit ile Naciye, Asiye gibi o güzel bir insan, Mustafa ile Hatice-i Kübra, Mürteza ile Fatimatül Zehra, bir de de Zeynep var ki oğullarını feda etmiş İmam Hüseyin'in uğruna ama kardeşini yalnız bırakmamış ve Kerbela'nın da şahidi olmuş. Kerbela'nın da davasını en güzel anlatan bir dil olmuş güzel canlar. <clears throat> Hazreti Hatice'nin Hakk'a yürümesinden kısa bir süre sonra bir acı daha gerçekleşir. Bu yerde Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talip Hakk'a yürür.
Onun koruyucusudur. Onu kol kanatları arasına gerendir. Her defasında eline kılıç alıp peygamberi öldürür noktasında onun yattığı evin çevresinde o yaşına rağmen nöbet tutan kişidir güzel canlar. Ve kimin babasıdır?
Hazreti Ali.
İmam Ali el-Murteza'nın babasıdır, atasıdır. Bir gün bir nokta var, onu da sizlere dile getireceğim güzel canlar. Hazreti Ali'nin babası Ebu Talib'i Müslüman kabul etmeyenlerin bir durumu var. Bunu da Kasas suresinde bir ayete dayandırırlar. Ama bilmezler ki o ayet o hakka yürüdükten çok sonra gelmiştir. Sadece niçin biliyor musunuz? İmam Ali'yi küçük düşürmek için. Oysa peygambere ne demişti? Ey yeğenim, onlar ne yaparsa yapsın, ben senin yanındayım, sen tebliğ etmeye devam et. İşte Ebu Talip de böyle bir amcadır. Allah bize inayet kapılarını nasip eylesin. Gönülden içeri girip orası sırrı hakikat noktasıdır ki orada dost oturur. Kim ki o dostun cemalini gönülde görürse bilsin ki kapıları açılmıştır. Bilsin ki o Rahman onunla dile gelmektedir. Bilsin ki o rahmet, o Rahman rahmetini o kuluna sunmuştur ki işte Hızır'ın bulduğu ilmi ledün o noktada akmaktadır güzel canlar. Kim ki gönül içerisindeki bengi suyunu, abu hayat suyunu, ölümsüzlük suyunu, ilmi ledünü bulursa artık ona ölüm yoktur. Ölmeden önce artık ölmüştür ki Rabbin bütün güzellikleri artık onunladır. O bakınca hak ile bakar, o konuşunca hak ile konuşur, o işleyince hak ile işler, o yürüyünce hak ile yürür. Bu noktada Hazreti Peygamber'in bir sözü var güzel canlar. Şah-ı Merdan Ali ile ilgili. Hak Ali iledir, Ali de hak iledir. Ali nereye dönerse hak da oraya döner. İşte biz Ali'nin döndüğü yöne döndüğümüz için şu anda cemal cemale yönüyle didar içerisindeyiz ki Allah bizi bu didardan, bu cemalden ve bu güzelliklerden mahrum etmesin.